Kalabalıklardan uzakta, unutulmaz bir tatil planlaması yapan siz kıymetli misafirlerimize sunduğumuz Villa Figen, Muğla Fethiye Karadere'de bulunan seçeneklerimizden bir tanesidir. İlk bakışta taş detayların dikkat çektiği bir mimariye sahip olan Villa Figen, kullanışlı eşyaları ve ferah odaları ile sizlere kendinizi evinizdeymiş gibi hissettirecektir. Villa Figen, aydınlık ebeveyn banyolu dört yatak odası ile en fazla dokuz kişiye kadar konaklama imkanına sahiptir. Bir odanın banyosu ortak kullanımlıdır. Villamız yeşilin her tonunun bulunduğu muhteşem bir doğanın içerisinde inşa edilmiş olup bahçesinde geniş bir yüzme havuzu bulunmaktadır. Villa Figen'in dağ manzarası ve tertemiz havası ile tazelenebilirsiniz.